Nükleik asitlerle ilgili sorumuza gelecek olursak, bir nükleotitin hidrolizi ile ilgili yukarıda verilen grafiklerden hangileri çizilemez? Su miktarı zamanla azalır, peptit miktarı sabit kalır, ATP miktarı azalır. Bu grafiklerden hangileri çizilemez? ATP hidrolizde ATP biz harcıyor muyduk arkadaşlar? Harcamadığımız için azalamaz. Bu kesinlikle yanlış. Nükleotit hidroliz edildiğinde bir nükleotitin yapısında ne vardı? Organik baz vardı. Sonra ne vardı? Pentoz şekeri ve fosfat açığa çıkacak. Peptit bağı sabit kalacaktır. Bu doğrudur. Hidrolizde su harcanacağı için ne olacaktır? Azalacaktır arkadaşlar. Hangisi yanlış? ATP, tekrar ediyorum. Hidrolizde ATP harcanmayacağı için bu seçeneğimiz yanlıştır. ATP'nin grafiği de bu şekilde sabit. Yani harcanmayacağı için sabit olmalıydı. O zaman cevabımız ne? Hangi grafik çizilemez dedi? Yalnız 3 seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi nükleozit yapısını en iyi açıklar? Pentoz ile fosforik asitin fosfoester bağı ile oluşur. Nükleik asitin yapı birimidir. Nükleotitten bir fosfat çıkarılması ile oluşur. Organik baz ile pentozun peptit bağı ile oluşur. Nükleotitten pentozun çıkarılması ile oluşur. Hangisi en iyi açıklar nükleozitin yapısını? Nükleotitten bir fosfat grubunu çıkartırsak ne olur? Nükleozit olur. Organik baz ile pentozun peptit bağı ile oluşur. Nükleotitten pentozun çıkarılmasıyla oluşur. Seçenekleri bunu açıklamaz. Nükleotitten bir fosfat çıkarılması ile nükleozit oluşur. En iyi bunu açıklar.